Başkanım,
Zehra, neredesiniz şu anda?
Ege Denizi üzerindeyiz.
Yunan hava sahasından çıktınız mı?
Konumumuz ne?
Limni ve Gökçeada arasında bir yerlerdeyiz.
Limni ve Gökçeada arasındayız başkanım.
Gökçeada'ya ineceğiz başkanım.
The Greek Air Forces are speaking. You're at the Greek airspace at the moment. Land on the Limnos Island. Otherwise we'll be engaged.
Limni'ye inmemizi istiyorlar.
Land on the Limnos Airport.
Limni'ye inmemizi istiyorlar başkanım.
Yan çomağı hazırla arkadaş.
Έχουμε ορατότητα στο στόχο μας. Βλέπουμε καθαρά. Κρατάμε τη στάση μας.
Başkanım, iki Yunan jeti üzerimizde.
Gökçeada'ya doğru devam edin Serdar. Sakın Limni'ye iniş yapmayın.
Emredersiniz başkanım.
The last warning. Direct the aircraft to the Limnos Island immediately. Otherwise you will be engaged with the enemy.